Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu Canan Özgen. Bu videoda keşke anne olmadan önce bilseydim dediklerimi sizler için derledim. 1. Yeni doğan kıyafetlerine asla para vermeyin. Evet, doğru duydunuz. Yeni doğan kıyafetlerine asla para vermeyin. Bunu size çok kişi söylemiştir. Şu an ben de söylüyorum. Ben bana söyleyen çok kişiyi dinlemedim. Siz beni lütfen dinleyin. Çünkü ne giydirirseniz giydirin bir süre çocuk onun içinde yüzüyor gibi bir şey oluyor. Tabii çocuğun size'ını da bedenini de kestirmek <laughs> mümkün olamıyor. Mesela bize şöyle bir şey söylemişlerdi. Çok hızlı bunu anlatmak istiyorum. Benim işte eşim 1.90 küsür boyu, ben 1.70 küsürüm. Neyse bizim doktor bize dedi ki sizin oğlan işte topaç gibi olur, şöyle olur, böyle olur vesaire. Bizim oğlan 2 kilo doğdu. <laughs> Bir önceki videoda söylemiştim. Ve aldıklarımı biz 6. ayda mı giydireceğiz acaba vesaire diye düşündük ama mesele bu değil. Her şeyin içinde çocuklar yüzüyor ve inanılmaz hızlı büyüyorlar. Ben hafta hafta, hatta 2 haftada bir işte o büyüme hızına ve işte eğrisine göre kıyafetlerin ihtiyaç halinde alınmasını tavsiye ediyorum sizlere. Ve zaten bir sürü hediye de geliyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Birçoğunu giyemeden ufalıp gidiyorlar ve boşu boşuna siz masraf etmiş oluyorsunuz. Ama işin güzel bir tarafı var. Mesela bebek kıyafetlerini toplayan hayır kurumları da var. Yeni bebeği olan ve ihtiyaçlarını karşılayamayacak olan ailelere dağıtıyorlar. Böyle bir hayır kurumu bulup eğer benimle aynı durumdaysanız kıyafetlerinizi buraya bağışlayabilirsiniz. Ama belki de ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci çocuğu düşünüyor olabilirsiniz. Saklamayı tercih edersiniz. Ben ona da saygı duyuyorum. Ben bir taneden sonra dağıttım. İsteyen herkese verdim. Hayırlısı olur inşallah. Bu konuyla çok alakalı olarak size ikinci önerim. Eğer kıyafet alıyorsanız, ki alacağız tabii ki. Yanlış bir giriş oldu. Fermuarlı, alttan fermuarlı, patikli, ayaklı yani çoraplı tulumlar tercih etmenizi tavsiye ederim. Benim için en kullanışlı olan malzeme bunlar oldu. Çünkü zaten bu alt üst takımlar çok yorucu. Hem de bebeğin belini sıkıyor. Evet, belini sıkmayan şeyler var. İşte öyle materyallerden olanlar daha gevşek bel kuşak şeklinde yapmışlar ama bebek çok hızlı büyüdüğü için çok fazla kullanışlı olmuyor. Aynı zamanda çorap giydirmek zorunda da oluyorsunuz. Yani çorap, üst, alt, pijama takımı. Biliyorum çok hevesliyiz hepimiz. Yeni anneyiz. İşte pijama takımları, çeşit çeşit çoraplar. Ama inanın bebek ilk dünyaya geldiğinde böyle olmuyor. Bu böyle tulumların, hatta ben buraya bir tane görsel de bırakırım. Sola mı bırakayım? Hep sola bıraktık ya Fuat. Sağa bırakayım. Bu tarafa bir görsel bırakalım. Böyle ayağının dibinden aşağıdan yukarı doğru açılan tulumlar var. Böylece gece boyunca özellikle ilk zamanlarda belki 2 saatte 3 saatte bir işte boşaltım yaptığı zaman altını değiştirmek için inanılmaz sizin için kullanışlı olacak. Çünkü gerçekten çorabını çıkar, pijamanın altını çıkar, giydir, çok rahat olmuyor. Size önereceğim üçüncü şey ise uyku ve uyanık rutini oluşturmanız bebeğinize ve bunu ilk zamanlarda yazmanız sizin bebeğinizle ilgili genel bir fikir sahibi, uyku ve uyanıklığı hakkında fikir sahibi olmanızı sağlayacak. Bu ne demek? Daha önceki videoda uyku rutininden bahsetmiştim. Bebekler aynı davranış modellerine aynı zamanda aynı şekilde yapılmasından çok fazla hoşlanıyorlar. Yani Ne demek bu? 7'de banyo yaptır, 8'de kendi odasında emzir, uyudu, odasında gerekirse onunla yat ama odasında bırak. Yani yeni doğan bebekler için bu arada kendi odalarında anne yanından ayrı bir şekilde uyumayı tavsiye etmiyorlar. Bunu kastetmiyorum. Anne de orada uyuyorsa bunu kastediyorum. En az 6 ay Amerikan Pediatri Derneği bebek anneyle aynı odada annenin yanında, aynı yatakta değil bu yan. Annenin yanında bir yatakta uyuyacak diyor. Ama bu konuyla ilgili fikriyatımı biliyorsunuz. Siz yine de uzman birine danışın. Ben burada tecrübelerimi paylaşıyorum. Dolayısıyla bebeğinize bir uyku rutini oluşturmanız çok önemli. Geldiğim noktaya geri dönmüş olayım burada. Uyanıklık ve uyku rutini oluşturursanız hangi saat dilimleri arasında az çok ilk zamandan itibaren, ilk zaman dediğim bir ayı kastediyorum. Bir aydan sonra ilk zaman diyorum. Ben yeni dönem durumu çok çok daha farklı. Bilirseniz çocuğunuzun verdiği uyku sinyallerini de alacaksınız ve böylece sizin işiniz çok daha kolaylaşmış olacak. Dördüncü madde, emzirmek her derde deva. Burada daha önceki videolardaki bu konuyla ilgili fikirlerimi bilmeyenler için fikriyatımı tekrarlamak isterim ki siz hangi yoldan bebeğinizi beslerseniz besleyin, muhteşem bir annesiniz ve bebeğinizle aranızda muazzam bir bağ olacak. Eğer bunu kendinize dert edinip, bunu önemseyip, buna çaba sarf ediyorsanız. Ama eğer sütünüz varsa ve bebeğinizi emzirmeyi tercih eden bir anneyseniz, yani şunu söyleyebilirim, burasını sinek ısırmış, sütünden sür. Gözü sulanmış, sütünden damlat. Gazı var, memeye ver, gazını çıkarsın, kakasını yapsın. Gerçekten emzirmek ve süt her derde devaymış. Ben bunu bilmiyordum. Doktorumun da tavsiyesiyle deneyimleyerek öğrendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gelelim bir sonraki maddeye. Bebekler de ağlar ve bunda gerçekten bir sorun yok. Neden bunu söylüyorum? <laughs> Çünkü ben Ali fazla ağlıyor diye bir gecede 2 kere doktora giden bir anneyim. <laughs> Böyle hani bazen olur ya, sen benim dediğimi yap, yaptığımı yapma diye, ama bu yaptığımı yaptım, tecrübe edindim, aman yapmayın diye uyarıyorum. Eğer normal şartlar altında çocuğunuzun kondisyonunda, sağladığınız çocuğunuza sağladığınız kondisyonlarda hiçbir sıkıntı yoksa bebekler ağlayabilir. Yani biz bazen bebeğimize iyi bir ebeveyn olacağız, iyi bir anne olacağız diye aman ağlamasın, aman ağlatmayalım, ha, ağlattım ben kötüyüm, çocuğuma bakamıyorum, bu tarz psikolojilere girebiliyoruz özellikle ilk başlarda. Ama karnı tok, uykusunu almış, gazı yok, tuvaleti yok, geri rahat, seviliyor. Sadece ağlamak istediği için bile ağlıyor olabilir. Gerçekten bu bizim başımıza geldi. Biz öyle olduğunda tamam anneciğim, ağla anneciğim deyip sükunetimizi korumaya çalışıyoruz. Ve yani ben tabii çocuğunu sallayan bir anne değilim. Hiçbir zaman ayağımda örtüyle işte beşik falan kullanmadım. Ama bounce hareketini doktorlar tavsiye ediyor. Tavsiye ediyor derken hani zararı yok diyor. Yani en fazla Ali'yi kucağımıza alıp böyle onun bizi gaza getirmesine düşmeden <laughs> Yani böyle o çocuğum falan demeden evet anneciğim ağlıyor musun, canın ağlamak mı istiyor deyip bu krizleri bu şekilde şimdilik atlatabiliyoruz. Büyük de konuşmuş olmak istemiyorum. Şu an bu videoyu çektiğimde hali hazırda 3 aylık bir anneyim. 4. ay kriziyle ilgili beni çok fazla korkuttular. O zaman da paylaşıyor olacağım ama şimdilik bunlar işe yarıyor. Bizim stresimiz kat ve kat çocukla geri dönüyor. Yani çocuk bir stresleniyor. Anne stresle karşılık verirse o aynadan o sonsuz ve çok kaotik bir döngüye dönüşüyor. Ben bunu deneyimledim. Çünkü başlarda çok stresli bir anneydim ama şimdi çocuğumu tanıdıkça, çocuğumla aramızda bir ahenk oluştukça en azından kendimi büyük ölçüde törpüledim ve kontrol etmeyi öğrendim diyebilirim. Uyku çok önemlidir ama bu anneler için de geçerlidir maddem. Bu ne demek? Evet, uyku çok önemli, çocuğumun gelişmesi için çok önemli, zihinsel gelişimi için çok önemli, fiziksel gelişimi için çok önemli. Ama bunlara anne olduğumuzda o kadar çok odaklanıyoruz ki kendimizi çok fazla ihmal ediyoruz. Eğer hani emziren anneler için uyumazsak zaten sütümüzün azaldığını ve çok eksildiğini zannediyorum ki ikinci videoda bahsetmiştim. Ama bunu kendinize zaman ayırmak için, kendinizi sevmek için yapmanızı tavsiye ederim. Ben uyumak istiyorum çünkü dinlenmek istiyorum, dinlenmeye ihtiyacım var diyebilin. Durun, kendinizi dinleyin. Çok fazla çocuğunuza odaklanan bir anneyseniz bile çocuğuma sizin tabirinizde, sizin bakış açınızda böyle bir bakış açınız varsa bile çocuğuma daha iyi anne olayım, daha iyi ve daha fazla full konsantrasyon odaklanabileyim diye bile uyumayı tercih etmeniz gerekebilir. Bu madde çok önemli. Babalar çocuklara hemen bağlanmayabilir. Evet, babalar çocuklara hemen bağlanmayabilir ve siz bunu lütfen kendinize dert etmeyin. Bunun yüzünden eşinizle ilişkinizi bozmayın. Biz şöyle bir şey yaşadık. Ne kadar bebeği olan çift arkadaşımız varsa dediler ki hep babalar Erden'e sen anlamayacaksın zaten. Bir kucağına verildiğinde çok mutlu olacaksın. Ama işte belirli baba dedikten sonra anlayacaksın. Bir kere benim eşim böyle şartlamışlardı. Bereket, çok şükür benim eşim çok güzel bağlandı Ali ile. Yani benim kadar uyutuyor, benim kadar besliyor yani biberonuyla, benim kadar gazını çıkarıyor, benim kadar tuvaletine götürüyor, vakit ayırıyor. Yani bütün ihtiyaçlarını en az benim kadar karşılıyor. Yani gecenin belirli bir bölümünde sen uyu ben besleyeyim diyor, ben uyanmıyorum. Bunları yapabiliyoruz çok şükür. Ama bunu yapmaya da bilir. Bunu yapmaya imkanı olmayabilir ya da yapamayabilir. Elinden gelmeyebilir. Yine önceki videolardan birinde bahsetmiştim. Yani içimizde bir insan yetiştirdik. İçimizde bir insan büyüttük ve içimizden bir insan çıkardık ve hormonlarımız bize 9 ay boyunca yardım etti. Ve sonrasında çocuğu hissettik. Onunla eğer güvenli bağlanmayı ilk andan itibaren başlatabildiysek onu varsayıyorum. Onunla bağlandık. Ama baba bunların hiçbirisini yaşamadı. Hep destekti, tekmesini hissetti. Sizi zaten çok seviyor. Birlikte bir bebek yapmaya karar vermişsiniz. Anneye zaten çok aşık, çok muhabbette. Ama sizin hissettiğiniz gibi hissetmeyebilir. Bundan dolayı babaları yargılamayın. Bundan dolayı ilişkisinde problemler yaşayan arkadaşlarım oldu çünkü. Bunu da gözlemlemişken sizinle paylaşmadan geçmek istemedim. Babalar hemen bağlanmayabilir ve bunu da bence Çok büyük bir sorun yok. Her şey bir aşama. Evet, size önerebileceğim bir diğer madde her şeyin bir aşama olduğunu kabul etmeniz yönünde. Geçenlerde sitede Ali Veysel'i gezdiriyorum. Üniversiteden bir arkadaşım var, sevgili Fikret. Fikret'te konuşuyoruz, nasıl geçiyor, nasıl gidiyor, işte uykular düzenlendi mi, gaz sancıları bitti mi vesaire konuşurken ben işte Ali'yi yürütüyorum. O da Artun'u yürütüyor, 2 yaşında Artun'da. O bana sorarken ben dedim sizin nasıl gidiyor? Cansu dedi ya hani şimdi de işte yemekle ilgili bir sıkıntı var. Ama dedi hani biz artık bunu aştık çünkü her dönem, her ay, her hafta yaş grubuna göre yeni bir anne ve baba için bir artık <laughs> mücadele konusu demeyeyim de hani bir challenge başlıyor aslında. Bu hafta yedi, bu hafta yemedi, bu hafta gazı var, bu hafta gazı yok, bu hafta uyudu, bu hafta uyumadı. Ama her şey, ben ilk doğum yaptığımda ve her şey üstüme üstüme geldiğinde, işte o uykusuz gecelerde emdi, ememedi, güçsüz, uyuduya kaldı, beslenebildi mi, ağladı, susmadı. O süreçte bana güvendiğim doktorum dahi isimler hep şöyle demişti. Cansu her zaman iyiye gidecek. Bazen biraz aşağı ve kötüye gittiğini hissedeceğin olabilir ama her zaman iyiye gidecek. Hep daha güzel olacak. Bebek yetiştirmek çok keyifli ve her aşamadan keyif almaya bak. Gerçekten buna bu gözle bakmaya başladığınız, evet bu bir aşama, bu da geçici bir süreç, bunu da atlatacak dediğinizde, buradan da çıkacağız dediğinizde, bu rahatlıkta olduğunuzda inanın en stresli anlarını ve dönemlerini bile çok hızlı ve rahat bir şekilde atlatabiliyorsunuz. Yapması, bu arada bu maddenin ardından şöyle bir parantez açayım. Cansu sen işte bunları böyle söylüyorsun da her şeyi yaptın mı? İnanın hepsini tam manasıyla yapamadım ama böyle olduklarını kabul edip görebildim. Çoğunu yapmaya çalışıyorum. Size söylediğim her şeyde yaptım aslında. Zaman aldı, üzüldüm ama bir bakıyorum şimdi mesela bu her şeyin bir aşama olduğunu, keşke birisi bana daha ilk aydan, ben şu an size 3. aydan bildiriyorum. <laughs> 3. aydan bildirseydi ve deseydi ki Cansu bak bunları bunları yaşayacaksın ve rahatlasaydım. O yüzden sizinle paylaşıyorum. Gerçekten siz ne kadar rahatsanız bebeğiniz o kadar rahat, siz ne kadar huzurluysanız bebeğiniz o kadar huzurlu. Bu maddede size lohusalık ve yemek yeme meselesinden bahsedeceğim. Özellikle emziren bir anneyseniz benim gibi şöyle bir cümle kullanabilirsiniz. Aşermek de neymiş? Şu an içimde galiba hiç doymak bilmeyen bir canavar var diye. Ben öyle diyorum çünkü o dönemde çok fazla yemek yeme ihtiyacı, emzirme döneminde çok fazla yemek yeme ihtiyacı hissediliyor. Daha doğrusu benim için hamilelikte yemek yemek bir süre sonra keyifsiz bir durum haline gelmişti. Bahsetmiştim. Gebelik tansiyonu yaşadım son düzlükte. Suyum azaldı. Yüzüm gözüm şişti. Artık nefes alamaz noktaya gelmiştim. Dolayısıyla yemek yemek artık çok keyifli değildi. İhtiyaçtan yemek yiyordum. Ama lohusalıkta hiç öyle olmuyor. Özellikle emzirmeden sonra çok fazla yemek yiyorum. Buradaki fikirlerimi de daha önceki videoda sizlerle paylaşmıştım. Özellikle doğum sonrası videosunda, bir önceki videoda. Bu sizin tercihiniz. Emzirecek miyim, emzirmeyecek miyim? Şöyle söyleyenler de var. Süt yapan otlar var. Hani düşünün inek Süt veriyor, otla besleniyor. Süt yapıcı otlarla beslenirseniz de çok güzel sütünüz olabilir. Hem de zayıflarsınız diye. Benim merkezimde çok zayıflama olmadı bu sürede. Çok da umurumda mı? Hayır değil. Çünkü şu an dediğim gibi her şeyin bir aşama olduğunu kabullendim ve keyfini çıkarmaya çalışıyorum anneliğin. Hani daha sonra belki onlarla da ilgilenirim. Nasıl kilo veririm? Belki burada bir videoda paylaşırız. Hani hamilelik ve lohusalık, işte emzirme dönemi kilolarımdan nasıl kurtuldum diye. Ama şu an öyle bir dönemde değilim. Lohusalıkta özellikle emziren bir anneyseniz yemenize, içmenize dikkat edin. Eğer fiziksel görünüşünüz şu an hala merkezinizdeyse, bu iyi ya da kötü diye bir yorumsuz paylaşıyorum bunu. Cümleden lütfen hani bir yanlış anlam çıkarmayın. Bu dönemde ben daha çok yiyenlerden oldum. Etrafımda bu dönemde hamileliği bitirdiği kilodan daha fazla kiloya ulaşan çok arkadaşım vardı. Dolayısıyla sizi de uyarmak istedim. 4. trimesterde olduğunuzu unutmayın. Hamileliğimiz 3 trimester boyunca sürdü ve 3. trimesterin sonunda artık bebeğimizi kucağımıza aldık. Bir lohusalık süreci var ve buna 4. trimester deniliyor. Artık bebeğin size alışması, sizin bebeğe alışmanız, vücudunuzun bebeğin ondan ayrıldığını idrak etmesi, buna alışması, toparlanma süreci, tüm bunlar işte lohusalık depresyonu artık 4. trimesterde olduğunuz anlamına geliyor. Etrafınızda sizinle birlikte olan insanlardan yardım istemekten çekinmeyin. Ben şöyle bir anımı hatırlıyorum. Bir akşam Ali'yi uyutmuştum ve balkona eşimin yanına gittim. Bana yardım et, yardımına ve desteğine ihtiyacım var dedim. O da hani böyle anlamadı çünkü gerçekten fiziksel olarak buradan eşime de çok sevgilerimi yolluyorum. Seni çok seviyorum Erdem'cim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hani harika bir babasın, harika bir eşsin. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını biliyorum ve hissediyorum. Parantez kapatıyorum. Anlamadı çünkü yani hani ne yapabilirim, nasıl yardıma ihtiyacın var gibi dedi. Yani hani çocuğun gazı var, hani benim yapabileceğim bir şey var mı? Çocuğun karnı acıktı, her şeyde önde kendini atıyor ve yardım etmeye çalışıyor. Gece ben uyanıyorum, o uyanıyor. Ben uykusuzum, o da bana destek. Dedim ki yani kendimi iyi hissetmiyorum. Bana hani geldiler galiba. Çünkü dedim ya lohusa depresyonu şöyle gelebiliyor. Bana böyle gelmişti. Yani çok ağır bir süreç yaşamama rağmen böyle geldi. Hemen sağ olsun bana desteğini esirgemedi her zaman olduğu gibi. Bu eşiniz, anneniz, babanız, arkadaşınız, kankanız, kız kardeşiniz, kimse, kime açıp yardımına ihtiyacım varı böyle şerhsiz, şüphesiz söyleyebiliyorsanız yardım istemekten kaçınmayın. Hamilelikle birlikte doğum gerçekleşti diye işte o trimesterler ve süreç bitti diye düşünmeyin. İlk 40 gün en azından çıkana kadar 40'ta gerçekten bir keramet var. Yani çocuğun davranış modelinde bile bir değişim oluyor gerçekten. <laughs> Demişlerdi de inanmamıştım. En azından ilk 40 gün 4. bir trimesterde olduğunuzu, hala sürecin devam ettiğini unutmayın. 11. maddem biraz önceki maddeyle doğrudan alakalı. 4. trimesterde olduğunuzu unutmayın demiştim. Kimlik krizi adını koyuyorum ben bu maddeye. Çünkü 2 kişiden 3 kişi olmaya alışma hali. Özellikle bu bahsedeceğim şeyler ilk ebeveynlik deneyimi olan annelere çok ilgilendiriyor. Ben işte bekar, yeni evlenmiş, istediğini yapan, istediği saatte uyuyan, istediği saatte uyanan, istediği şekilde gezen, yiyen, içen bir Cansu'dan Artık anne Cansu'ya terfi ettim. Yani bu bir terfi ya da konum değiştirmek. Ben bunu sevdiğim için terfi olarak görüyorum. Dolayısıyla bu hemen insanın içselleştirebileceği, yaşamsal olarak hayatında hemen adapte olup uygulamada, yani evet teoride biliyoruz, çok güzel, harika, çok heyecanlıyız, muazzam ama pratikte hemen işler böyle olamıyor. Eşinle birlikte geçirdiğin zaman azalıyor, eşinle romantik dakikaların belki sınırlanabiliyor, çevrenle, arkadaşlarınla ilişkilerin, dışarı çıkman, içeri gelmen, her şey değişiyor. En önemlisi senin kimliğin ve titrin değişiyor. Artık ömür boyu sürecek bir sorumluluk ve yolculuğa çıkıyorsun. Dolayısıyla bunu hemen kabul etmen ya da içselleştirmen beklenemeyebilir. Eğer bunu böyle yapamadıysan bu çok doğal. Bu yüzden kendinize haksızlık etmeyin. Etmemelisiniz. En başta da kendime söylüyorum bu maddeyi. Ve bu ömür boyu süren iş aslında sizin yeni mesleğiniz. Hiçbir zaman istifa etmeyeceğiniz, ayrılmayacağınız, kovulmayacağınız. Siz artık bir annesiniz, babasınız. Ve tabii bunun güzellikleri olduğu gibi zorlukları da olacak. Meşakkatli yokuşlardan da çıkacaksınız birlikte ama hani birlik ve bütün beraber olmak çok önemli diye düşünüyorum. Genel olarak kendimize haksızlık etmememiz gerekiyor. Ben bu maddeleri sizler için böyle yine aklıma geldi, notlar alarak hazırladım. Çünkü gerçekten bu süreç boyunca hep şöyle yaptım. Keşke bana bunu biri söyleseydi. Ay keşke biri bana uyarsaydı. Ay keşke böyle yapmasaydım dediğim şeyleri bir araya toparlamaya çalıştım. Belki sizin de keşkeleriniz vardır. Cansu unutmuşsun aslında bunlar, bunlar, bunlar da keşke önceden bilinseydi dediğiniz şeyler vardır. Eğer onlar varsa lütfen yorum kısmına paylaşın. Biliyorsunuz burada güzelce sohbet ağı oluşturmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da ve YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açıyorsunuz. Bakın hızlandım ve artık öğrendim. Aşağıda bildirim yeri. Bildirimleri açıyorsunuz, beni takip ediyorsunuz. Eğer sevdiyseniz bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmiyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.